Rızası için El Fatiha.
Hocamızın makamını cennet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Bizler razıydık, Rabbim de razı olsun. Çıkmış olduğu yolculukta Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Burada bulunmamızın üç nedeni vardır. Birisi kendimiz için. En hayırlısı insanlara faydalı olandır. Faydalı bir insandı, insanlığa hayırlı hizmetler yaptı. Bizler kendisinden razıydık. İyi bir insan, iyi bir mümin olduğuna şahitlik ederiz. Ederiz. Sizler de şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim şahitliğinizi makbul eylesin. Rabbi. Ya Rabbel Alemin, çıkmış olduğu yolculukta yolculuğunu kolay eyle ya Rabbi. Efendimiz'e, sıddıklara, nebi almayı, ders almayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, haseten merhum hocamıza Fatiha. Hızlı bir şekilde cenaze namazımızı eda edelim.
Var. Noktalara doğru işaretlenmiş beyaz boyalar var. Biraz da acele edelim. Fazla bekletmeyelim inşallah.
Bulunan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, uzaktan yakından gelen bütün cemaatimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Değerli katılımcılar,
Birlikte mezarlığa gidiyoruz.